Sayın Baro Başkanım, Yönetim Kurulu'nun kıymetli üyeleri, Sayın Staj Kurulu Başkanım, Staj Kurulu'nun değerli danışmanları ve birbirinden kıymetli meslektaşlarımız. Stajyerler Arası Kısa Film Yarışması'nın ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada Staj Kurulu Kültür Sanat Alt Kurulu'nun düzenlediği Stajyerler Arası Kısa Film Yarışması'na katılıp ilk beşe giren ekiplere ödüllerini takdim etmek üzere bulunuyoruz. Dereceye giren katılımcılarımızın ödüllerini takdim etmeden önce yarışmamızın koordinasyonunu üstlenen Staj Kurulu danışmanlarımızdan Sayın Avukat Erkan Güçavlı'yı açılış konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Zaten heyecandan ne söyleyeceğimi unutmuştum. Şimdi adımı da unuttum. Sağ olun. Ee, hepiniz hoş geldiniz. Sevgili dostlarımı, sevgili üstadlarımı burada görmek beni çok mutlu etti. Ee, şimdi on bir tane film katıldı yarışmamıza. Bu ekiplerin hepsi birbirinden güzel çalışmalar ortaya koymuşlar. İzlediğimiz filmlerin hepsini çok beğendik. Yalnız beş tanesini kurallar gereği seçmek zorundaydık. Tabii bu zor görevi üstlenen jüri heyetine teşekkürlerimi sunuyorum. Ve kendilerine plaket sunmak üzere sahneye davet ediyorum izninizle. Devlet Tiyatrosu sanatçısı Sayın Adnan Erbaş. Ee, Staj Kurulu danışmanlarından Sayın Avukat Mehmet Kamuran Çeşitli. Sağ olasın. Ee, yarışmaya çok emeği geçti Kamuran abimiz. Kültür Sanat Alt Kurulu tiyatro yönetmenimiz Okay Altınbıçak. Okay aynı zamanda e, tiyatro grubumuzun geçen sene Deli Bayramı'nı yönetmişti. Sevgili dostum Avukat Bihter Başköylü ve kardeşim Sayın Avukat Mert Okay.
Ve bu yarışmanın kurallarını oluşturmada bana yardım eden fikir babasıdır. Ayrıca teşekkür ederim.
Tüm jüri üyelerimize tekrar teşekkür ediyoruz. Dereceye giren ekipleri açıklamadan önce kısa bir bilgi vermek istiyorum. Jürimiz ilk beş ekibi uzun uğraşlar sonucu dün akşam belirleyebildiklerinden bugün dereceye giren arkadaşlara temsili bir ödül verilecek, kendilerine teşekkür belgeleri yönetim kurulu tarafından bilahare verilecektir. Ayrıca ilk üçe giren arkadaşlarımıza baromuz yemek düzenleyeceklerdir. Evet, günün anlam ve önemine geçecek olursak, yarışmamızın beşincisini açıklamak üzere Ankara Barosu Yönetim Kurulu üyesi Sayın Avukat Ahmet Erdem Ekmekçi'yi sahneye davet ediyorum. Ahmet Bey, burada konuşacaksınız, açıklayacaksınız ismini.
Heyecan müziği yok mu?
<laughs> Heyecan müziği.
Biraz ya şey yapacağız herhalde, heyecan yapacağız, bir şey yapacağız. <laughs> And the Oscar goes to en iyi beşinci ne oluyor bu? <laughs> Kısa film ödülü ikinci gruba gidiyor.
Kısa film.
İkinci grubun çektiği filmin ismi çok güzel. Aramıza hoş geldiniz. Aramıza hoş geldiniz.
Beşinci olan ekibimizi tebrik ediyor ve filmleri Aramıza Hoş Geldin izliyoruz.
Zor, zor işlermiş. Sar, bir bir gelmiş. Tan ağrırken ten ister seni. Biz gelince hep buradayız. Adı Kaybedenler Kulübü. Tıklım, tıklım ağzına kadar dolu. Kaybedenler Kulübü. Dur dedi bekçi baba, benim bu aldığınız hava. Adem döndü sonra havaya. Hmm, ne güzelmiş bu elma Adem. Bir müddet düşündü sonra, elma değil bu yediğimiz galiba. Ey aşk neredesin? Güzel yerdesin. Sen her yerdesin. Tamam da neredesin? Ey aşk neredesin?
Güzel yerdesin. Sen her yerdesin. Tamam da neredesin? Zor, zor işlermiş. Zar bir bir gelmiş. Tan ağrırken ten ister seni. Biz gelince hep buradayız. Adı Kaybedenler Kulübü. Tıklım, tıklım ağzına kadar dolu. Kaybedenler Kulübü. Dur dedi bekçi baba, benim bu aldığınız hava. Adem döndü sonra havaya. Hmm, ne güzelmiş bu elma. Adem bir müddet düşündü sonra, elma değil bu yediğimiz galiba.
Aramıza hoş geldin.
Beşinci ekibe bu güzel film için tekrar teşekkür ediyoruz. Dördüncü filmi açıklamak üzere Ankara Barosu Genel Sekreteri Sayın Avukat Erinç Sağkan'ı sahneye davet ediyorum.
Yapacağım, bir göreyim bak.
Erinç Bey, ismini okuyorsunuz.
Hı, tamam. Ee, efendim ben öncelikle e, Erkan Güçavlı kardeşim nezdinde staj kuruluna e, bu güzel organizasyon için çok teşekkür ediyorum. E, ayrıca dördüncüyü açıklama e, keyfini de bana vermişler. O sebeple de ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, e, Ankara Barosu Staj Merkezi'nin, staj kurulunun e, kısa film yarışmasının dördüncüsü. İsmi çok güzel. Grubu söylemeyeyim, ismi söyleyeyim. Umut. kırk ikinci staj grubu.
Arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Filme benim adımı verdiler. Aslında benim olduğum yerde eee, daha yüksek bir skor bekliyordum ama bir dahaki senelere inşallah. Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Tekrar arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Dördüncü olan filmimizi izliyoruz.
Adım Ayşegül. Benden çok daha güçlü biri tarafından haksızlığa uğratıldım. Lütfen dinleyin beni. Sizden hiçbir şey istemiyorum. Sadece sesimi duyun. Sizden hiçbir şey istemiyorum. İstediğim tek şey adalet.
Merhaba, ben Ayşegül. Benden çok daha güçlü bir tarafından haksızlığa uğratıldım. Lütfen dinleyin beni. Sizden hiçbir şey istemiyorum. Yalnızca sesimi duyun. Sizden hiçbir şey istemiyorum. Tamam, ben de işim var daha. Tamam, geliyorum. İstediğim tek şey adalet. Merhaba, ben Ayşegül. Benden çok daha güçlü biri tarafından haksızlığa uğratıldım. Lütfen dinleyin beni. Sizden hiçbir şey istemiyorum. Yalnızca sesimi duyun. Sizden hiçbir şey istemiyorum. İstediğim tek şey adalet.
Yine mi imza atmaya Ne olacak ki yani bir imza atacaklar.
Merhaba, ben Ayşegül.
Yine aynı şeylere
Benden çok daha güçlü biri tarafından haksızlığa uğradım.
başkanım uğraşıyoruz. Geleceğim, geleceğim.
Lütfen dinleyin beni.
Nasıl? Hayır, yani ya imza atacaklar.
Sizden hiçbir şey istemiyorum. Yalnızca sesimi duyun.
Gideceğim, geleceğim yani.
Sizden hiçbir şey istemiyorum.
Sürekli aynı şeyleri tekrarlıyorlar ya.
İstediğim tek şey adalet. İstediğim tek şey adalet. Adım Ayşegül. Benden çok daha güçlü biri tarafından haksızlığa uğradım. Lütfen dinleyin beni. Sadece sesimi duyun. Sizden hiçbir şey istemiyorum. İstediğim tek şey adalet. İstediğim tek şey adalet. Ben Ayşegül. Benden çok daha güçlü biri tarafından haksızlığa uğradım. Lütfen dinleyin beni. Sizden hiçbir şey istemiyorum. Sadece sesimi duyun. Sizden hiçbir şey istemiyorum. İstediğim tek şey adalet. İstediğim tek şey adalet. Adım Ayşegül. Benden çok daha güçlü biri tarafından haksızlığa uğradım. Lütfen dinleyin beni. Sizden hiçbir şey istemiyorum. Sadece sesimi duyun. Sizden hiçbir şey istemiyorum. İstediğim tek şey adalet.
Adım Ayşegül. Benden çok daha güçlü biri tarafından haksızlığa uğradım. Lütfen dinleyin beni. Sizden hiçbir şey istemiyorum. Sadece sesimi duyun. Sizden hiçbir şey istemiyorum. İstediğim tek şey adalet.
Dördüncü olan ekibimize bu duygu yüklü film için teşekkür ediyoruz. Şimdi geldik ilk üç ekibi açıklamaya. Lakin öncesinde Kültür Sanat Alt Kurulu'ndan Grup Parya bize mini bir konser verecekler.